Kenan Yıldız'ın tercihi yeni Gillette Mach üç Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle Gillette, erkek için en iyisi.
Saçında bir değişiklik mi var senin? Yoksa başka berbere mi gittin?
Aşk olsun. Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada. yüzde yüze varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
Yeni Gillette Mach üç Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.
Gillette'in sunduğu Semih Şentürk'le Fenerbahçe gündem özele başlıyoruz. Semih hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hareketli bir haftadayız Fenerbahçe adına. Gün geçmiyor ki Fenerbahçe'de zaten hareket olmasın.
Fenerbahçe'de kaos bitmiyor. <laughs> Hareket hem kaos da bitmiyor.
Kaos da bitmiyor. Şimdi milli arada neler olur diyorduk ama e, Sayın Yeni Başkan SadettinSaran ve yönetimi ilk hamlelerini yaptı. <clears throat> Bazı kadro dışılar var. E, bazı kişilerin görevlerine de son verildi. İrfanCanKahveci ve CenkTosun kadro dışı kaldı. Nasıl yorumluyorsun?
Ben hocayı göndermesini beklerdim başkanın. Ama hocayla devam etme kararı aldı. Çünkü şu ana kadar bir hamle yok. Hocayı göreceğiz. Bu, yani şimdi hocadan başladım. Sonra oyunculara geleceğim.
Sen hocayı da gönderdin şu anda.
Yok, hocayla başladım. Şimdi hocayla yeni geldi.
<laughs>
Başkan getirmedi. Ve son hafta alınan sonuçlar. Ben dedim bu arada gönderir, gönderebilir diye.
Hı hı.
Ama kimi getireceğini bulamadığı için herhalde başkan hocayla devam etme kararı aldı.
Hı hı.
Çünkü bu önümüzdeki milli araya kadar, Kasım'daki milli araya kadar herhalde orayı, hocayı orada bir tartacak bence.
Hı hı.
Geç kalınır mı, kalınmayacak mı onu artık Tedesco ve ekibinin alacağı sonuçlar bağlı. Yani oyunculara da gelirsek, yani samimiyetle söyleyeyim. Yani ben hiç beklemiyordum.
Bekliyor muydun bu kadro dışıları?
Ben beklemiyordum. Yani bir hamle olacağını biliyordum.
Hı hı.
Yani bekleniyordu zaten. Ben başkanın burada ısrarla söyledim bir neşter vuracağını veya bir Samandıra'nın silkeleneceğini düşünüyordum. Ama Türk oyuncuların olması beni biraz açıkçası üzdü.
Neden peki İrfanCanKahveci ve CenkTosun?
Neden üzdü? Çünkü şimdi İrfan Can da CenkTosun da ben <laughs> bu işe başladığımdan beri ben bir senedir yani, yani ikisini de böyle çok yakın arkadaşım da değil. Yani gördüğüm yerde selam veririm.
Hı hı.
Ama ikisini de ısrarla niye oynamıyorlar, niye oynamıyorlar, niye oynamıyorlar, niye oynamıyorlar diye diye en son <laughs> kadro dışı kaldılar. Ben üzüldüm. Çünkü İrfan Can yetenekli futbolcu, iyi futbolcu. CenkTosun da aynı öyle, golcü oyuncu. Ama İrfan Can'ın bir de milli takımda gol atıp ertesi gün açıklanması ve hasta, sakatlığı dolayı hastanede olmayı olup orada öğrenmesi falan biraz üzücü oldu tabii ki.
Hı hı. Gerçi sakatlığı var, evet. Evet. Evet.
Ben de şunu soruyorum mesela, neden yabancılar değil? Yabancı oyuncu değil o zaman. Yani şimdi ellerde konuşulan, ellerde son Samsun maçında bir soyunma odasında
Şimdi Samsunspor maçının sonrasında soyunma odasında Archie Brown'la İrfan Can arasında bir münakaşa yaşandığı konuşuluyor.
tartışmalar olmuş.
E, Cenk Tosun'un da altmış yedinci dakikada biliyorsun değişiklik hakkı bittiği için sinirlenip yeleğini hani fırlattığı konuşuluyor.
Haklı.
Bunlar tabii söylentiler.
Ya bir oyuncu oynamadığı zaman mutsuz olacak tabii ki. Sinirli de olacak. Ha, bu hocaya karşı bir saygısızlık yaptılarsa onu bilemem. Futbolcular arasında da yani kavga da çıkabilir. Zaten Fenerbahçe'nin ona ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani futbolcuların birbirini böyle dürtmesi lazım. O yüzden de ben eğer İrfan Can Archie Brown'la kavga ettiyse, o yüzden kaldıysa o zaman Archie Brown neden kadro dışı değil?
Hı hı.
Ben de onu sorarım mesela. O yüzden de ben iç dünyada neler oldu bilmiyorum ama şimdi hocaya, bu hocanın kararıdır yani.
Hı hı.
Bu yönetim ve başkanın kararı olacağını düşünmüyorum. Hoca vermiştir yani raporu.
Ee, devamının geleceğini düşünüyor musun peki, yoksa bu kadro dışı kalma durumu bitti mi?
Valla kadro dışı kalma durumu bence bence birazcık şeydir, yani bir uyarıcıdır. Takıma da, oyunculara da, hocaya da, herkese.
Hı hı.
Samandıra'da da bir iki kişinin görevine son vermişler.
Evet.
O yüzden de <clears throat> bir uyarıdır bu. Ben tekrar İrfan Can'la Cenk'in affedileceğini düşünüyorum. Çünkü İrfan Can ya çok büyük yetenek. Belki iki senedir sahaya performans sağlayamıyor ama o çok da oyun süre almıyor. Cenk keza öyle. El Nesri'nin formsuz olduğu, Duran'ın piyasada olmadığı zamanda kadro dışı kalması beni üzdü yani.
Hı hı. Hı hı.
Golcümüz yok şu an.
Şimdi, e, bu kadro dışı meseleleri ortaya çıktıktan sonra bazı kesimler biz MertHakanYandaş'ın da kadro dışı kalmasını bekliyorduk diye yorumlar var ama, e, Mert Hakan'a da saha içinde kalması yönünde bazı uyarıların yapıldığı söyleniyor.
Ya tabii ki Mert Hakan, Mert Hakan o takımın kaptanı.
Hani saha dışıyla değil artık saha içiyle ilgilen diye.
Sonuçta yönetim ona kaptanlık bandını vermiş sezon başı.
Hı hı.
Bizim kaptanımız sensin demiş. Tabii ki çok severim, sayarım. Yani e, bazen karşılaşıyoruz. Aynı sitede oturduğumuz için. Mert Hakan'a ben her zaman aynı şeyi söylüyorum zaten. Mert Hakan şu an ne yapıp ne edip bir an önce sakatlığını geçirmesi ve sahalara fişek gibi dönmesi yani. Yani yüzde bir milyon yani dönmesi lazım. Yüzde yüz de değil artık.
Hı hı.
Çünkü taraftar onu bekliyor ondan. Sağ dışı olayları çok fazla girmeyecek, karışmayacak sağ dışına. İcraatını saha içinde yapacak. Saha içinde yapacak ki o taraftar diyecek ki bak bizim kaptanımız var. Savaşıyor, mücadele ediyor, isyan ediyor.
Hı hı.
Mesela hatırlayın geçen sene Mourinho zamanında bir iki maç girdi ya mesela.
Evet.
Mesela takımı iyi oynamıştı, gol asist yapmıştı.
Evet, iyi oynamıştı. Evet.
Taraftar onu istiyor Mert Hakan'dan.
Şimdi kadro dışılar, e, evet böyle bir durum var ortada ama affedilme durumlarında, e, sence o doku tekrar tutar mı? Yani ya da affedilirler mi? Ne bekliyorsun? Ya Fenerbahçe'nin kimyasını sen biliyorsun, yapısını sen biliyorsun.
Ya tabii ki ben mesela bizim zamanımızda da kadroşular olmuştu. Hatırlıyorum iki bin ikilerde, iki bin üçlerde.
Hı hı.
E onlar tabii geri dönmemişlerdi. Sezon bitiyordu. Ya şu an sezon çok uzun. Bak tekrardan söylüyoruz. Bilmiyoruz ki mesela. Yani hocanın kararı diye tahmin ediyorum. Çünkü başkan ve yönetim niye İrfan'la Cenk'i göndermek veya kadro dışı bırakmak istesin? Hocanın raporudur bu. Eğer hocayla aralarında neler geçti bilinmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dikiş tutar mı? Tutmayabilir. Belki hoca başarılı olduğu sürece bence kadro dışı süresi devam eder. Ama şayet Fenerbahçe kötü sonuçlar alırsa, hoca gönderilirse o zaman affedilir yani.
Hı hı. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Sayın Saadettin Saran'ın da açıklama yapması bekleniyor. Onun açıklamasına göre de daha aslında, e, şeffaf yorumlayabiliriz.
Başkanın galiba yarın toplantısı var.
Evet, evet, evet. Açıklamasından sonra artık, e, öğrenmiş olacağız sebebini, nedenini.
Evet.
Şimdi, e, biraz böyle yönetim tarafından da bu olaya bakalım. Evet, hoca, e, kadro dışı kararlarını vermiştir dedik ama iletişimden sorumlu isim Alper Yemenicilerle de yollar ayrıldı ki yıllardır zaten, e, medya iletişim sorumlusu olarak da görev yapıyor Alper Yemeniciler. Onunla da yollar ayrıldı.
O, ben, benim zamanımda galiba şeyde çalışıyordu değil mi o? Bein Sports'ta çalışıyordu.
Hı hı.
Ya çok fazla yani tanıyorum da çok fazla muhabbetim yok.
Evet, evet ama yıllardır evet.
Niçin gönderildi bilmiyorum. Belki başka niye bir yenilik arayacak yani. Tabii ki yeni geldi, içerideki dünyayı bilmiyor.
Hı hı.
Ali Başkan'ın nelerle ne baktı, bıraktığını, nelerle karşılaştığını kimse bilmiyor tabii.
Hı hı. Evet.
O bir tek o biliyor.
Evet. Şimdi bazı hani transferleri, yapılan transferleri de eleştiriyoruz ya, işte Nene gibi mesela. Ee, bu scouting yapılanmasını da tekrar, e, baştan.
Scout iki Fenerbahçe'de kimse bilmiyor. Altyapıyı biliyorum ben.
Evet.
Altyapıda Sedat Hoca'nın getirdiği bir ekip var. dört beş hatta beş altı kişilik bir ekip var. Onlar iyi çalışıyorlar.
Hı hı.
Onu biliyorum ben. İyi altyapıya iyi transferler yapıyorlar. Ya duyuyorum ve orada da yaşadım zaten. Ben Sedat Hoca'yla bir sene çalıştım ve getirdiği scout şefi falan hepsi iyiler yani.
Hı hı.
İyi çalışıyorlar ve geçenlerde Dereağzı'na gittim. İyi transferler yapmışlar. Ama A takımda Çiğdem kim scout bilmiyor yani.
Hı hı.
Yani kulüp de bilmiyorum açıklamadı, açıklama bilmiyorum yani yazıyor mu kulüp sayfasında bilmiyorum. Yani ben dört sene çalıştım altyapıda. Şeyde Fenerbahçe A takımının oyuncu izlemede kim var bilmiyor yani.
Şimdi şöyle bir durum olmuş, hemen söyleyeyim sana. Fenerbahçe yönetimi scout ekibiyle toplantı yaparak bugüne kadarki çalışmaların raporlarını istemiş.
Raporunu istemiş.
Yapılan araştırmalar sonunda da Fenerbahçe Akademisi'nden yetersiz raporu verilerek aslında görevine son verilen isimlerin A takım ekibine sonradan dahil olduğu tespit edilmiş. Böyle bir iletişimsizlik var. Dolayısıyla bu scouting ekibinde yeniden bir yapılanma yapılacağı öngörülüyor.
O, onu bilmiyorum ama kim altyapı, altyapı akademide çalışıp üst yapı, üst scout'a mı geçmiş?
Ya şimdi yet, e, Fenerbahçe Akademisi'nde yetersiz raporu verilenler sonrasında e, bazı scoutlar bir süre sonra A takım scout görevi.
Ben onun yetersiz olup olmadığını bilmiyorum ama benim zamanımda ben ilk işe girdiğim zaman Tahir Karapınar hocamız sportif altyapı koordinatörüydü.
Hı hı.
O zaman e, hocamız vardı. Ya on yediyi çalıştırıyordu ya da on dokuzu çalıştırıyordu. Serkan Hoca diye. Bak onun, onun haberi olmuş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Serkan Hoca sonra e, ayrılınca Tahir Hoca da yukarı başkanın danışmanı olunca o zaman benim bildiğim Serkan Hoca oyuncu izlemeye gitti.
Hı hı.
Ama çalışkandır Serkan Hoca. Ama altyapıdan yetersiz diye gönderildi diye bir şey ben görmedim, duymadım.
Bakalım yeniden yapılanmalarla ne gibi değişiklikler olacak göreceğiz.
Ama Serkan Hoca çalışkandır ama o alt takımda benim bildiğim oyuncu izliyor. Evet.
Hı hı.
Onu, ya bir tek onu biliyorum. Biraz önce bilmiyorum dedim ama bu başkalarını bilmiyorum yani. Onun üstündekileri bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Her şeyden önce şunu anladık ki artık Fenerbahçe'de bir böyle devrim niteliğinde bazı şeyler yapılacak.
Fenerbahçe'de acil bir şeylerin olması lazım Çiğdem. Yani bir çok bir karmaşıklık var yani böyle kaos. Bu da saha skorlarıyla alakalı. Fenerbahçe kazandıkça havaya girecektir.
Hı hı.
Eğer şayet Fenerbahçe bu milli maç arasında altı maç oynayacak. Şimdi de konuşuyoruz. O zaman da konuşacağız.
Evet.
Eğer altı maçta biraz sendelenirse işler daha karışık olur.
Evet.
Fenerbahçe saha skorlarını iyi alırsa iyiye doğru gider. Çünkü Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi dönüşündeki maçları biraz sıkıntılı geçebilir. O yüzden Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi dönüşü Galatasaray'ın kaybettiği haftalarda kazanması gerekiyor.
Peki şimdi kadro dışılar var dedik. Bizim zamanımızda da bazı kadro dışılar olmuştu dedin. Yani İrfan Can'a ve Cenk'e ne tavsiye edersin bu süreçte? Biraz çünkü bu konuşmalardan etkilenecekler ister istemez.
Kadro zaten ben de kaldım.
Sen niye kalmıştın?
Ben iki bin on üç on dört sezonunda son şampiyon olduğumuz senenin bir öncesinde Aziz Başkan birden on kişiyi gönderdi sezon başı.
Ve zaten daha hala mesela ben Aziz Başkan'la hiç konuşamadım mesela. Niçin gönderildim?
<laughs> Onu bilmiyor musun neden gönderildiğini?
Bilmiyorum mesela. Yok. Türkiye Türkiye Kupası'nı aldık.
Soramadın mı peki?
iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Türkiye Kupası'nı aldık Ankara'da. bir sıfır Trabzon'u yendik. Ee, Aykut Hoca ile tabii ufak tefek sıkıntılarımız oldu.
Hı hı.
Yani o olması gereken şeylerdi. Kapandı bitti ve o gün maçtan sonra sarıldık. Tatile çıktık. Tatilde bir on gün mü ne olmuştu? Ee, benim avukatım aradı. Başkan sen dahil bir yedi sekiz futbolcuyu gönderiyor, haberin olsun. Ya benim belki yanlışım orada hemen atlayıp İstanbul'a gitmekti. İzmir'deydim o zaman.
Hı hı.
Ee, ben bekledim ne olacağını, sürecin ne olacağını. Ve nitekim de takım toplandı. Benim ismim listede yok.
Hı hı.
O zaman ben İstanbul'a <laughs> döndüm mecbur olarak. Çünkü antrenmanlarım var. Kendi başıma. Antrenman yazmışlar. O sıra başkandan randevu aldım. Biraz geç oldu tabii. Başkandan randevu aldığım gün gittiğimde başkan o gün cenaze için acil çıkmış. Ben orada C E O falan görüştüm. Ve yönetim ve kadro, yani hiç bilmiyorum yani.
Ha, görüşemedin başkanla. O, o mevzu öyle havada kaldı.
Görüşemedik yani. Öyle havada kaldı.
İçini içini yemedi mi?
Diyemez mi? altı ay geçmedi. Ben o altı ay dere ağzında tek başıma çalıştım. Zor bir süreç. Yani İrfan Can'la Cenk'e diyeceğin şey varsa yani <laughs> ne tavsiye edersin?
Evet, evet. Evet, ne tavsiye edersin? <laughs>
Yani çalışacaksınız. Yani küsmek yok. Tekrar geri dönebilirsiniz. Futbol bitmiyor yani. Onlar daha çok gençler yani. Ya belki Cenk'in biraz yaşı geldi. Ama
Yani Cenk de hiç süre alamadı yani hemen hemen değil mi? Mourinho döneminde bir Japonya'ya, evet Japonya'ya gidecekti, gidemedi.
ya ben dedim ya sana zaten. Burada yayında dedim. Burada yayında dedim bak. Şöyle bir şey var. Ee, bazı Fenerbahçe kesimler ya benim ne kadar iyi Fenerbahçe olduğumu bilmiyorlar galiba. Ben burada gördüğümü söylüyorum. Ben bir golcü olarak El Nesri'yi beğenmiyorum abi. Zorla mı beğendireceksiniz? elli tane de atsa beğenmiyorum. Ben burada da söyledim. El Nesri Fenerbahçe'nin forveti değil. Eğer CenkTosun bu El Nesri oynuyor, oyuna dahi giremiyorsa bırakın ilk on biri. Yani ilk on biri bırakın.
Evet.
Oyuna dahi giremiyorsa yani ben CenkTosun yerinde olsam yani ben giderdim yani. Neden biliyor musun? Yani şimdi benim zamanımda Guiza vardı. Herkes Guiza'yı eleştiriyordu değil mi? Kejman vardı, eleştiriyordu.
Hı hı.
Kejman gol atamıyordu. Ben giriyordum, gol atıyordum. Gene Kejman oynuyordu. Ama ben giriyordum, <laughs> gol atıyordum, oynuyordum. Guiza keza öyle. Hatırlayın Guiza eleştiriyordu. Ben de oynuyordum.
Evet.
Giriyordum, oynuyordum. Ama Cenk süre alamıyor.
Hiç süre alamıyor.
Yani şu En-Nesyri'nin son iki maçtaki hali, Nice ve Samsun maçındaki Ali ile CenkTosun bir dakika bile süre alamıyorsa
Yani tabii antrenman performansını bilmiyoruz ama mutlaka senin de duyumun oluyordur.
bilmiyoruz tabii ki.
Yani bu sadece antrenman performansı mı yoksa gerçekten bir iletişimsizlik mi var? Çünkü bu kadarı da çok normal değil gibi.
Çiğdem, antrenman performansı, bak bazı oyuncular antrenmanı sevmez. Maç oyuncusudur. Bazıları antrenmanda uçar, kaçar, atlar, zıplar.
Hı hı.
Ama sahaya çıktığı zaman Kadıköy'e eli ayağı birbirine dolanır. O yüzden biz antrenmanlarda neler yapıyorlar, ne yapıyorlar göremiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Ya mesela İrfan Can dışarıdan bakıyorsun biraz gamsız gibi duruyor değil mi böyle? Belki idmanı sevmiyor. Ama bence İrfan maç topçusu.
Hı hı.
Ya ben mesela teknik direktör olsam İrfan'ı hep böyle sıvazlarım. Hadi oğlum. Yani ben mesela Fenerbahçe'de yardımcı antrenör olsam hep İrfan Can'la o pof poflardım yani CenkTosun.
Yani özel bir ilgi gösteririm, konuşurum diyorsun.
İlgi gösterdim, evet.
Çünkü bazı, değil mi?
Bazı oyuncular bunu istiyor.
Bunu istiyor. Mesela Ozan Tufan da böyledir, değil mi?
Aynen öyle. Bu bazı futbolcular bunu istiyor. O yüzden yani çok çalışmaları lazım. Yani küsüp bir anda belki baktınız bir hafta on gün sonra hoca gitti, tekrar geri geldiniz.
Hı hı.
O yüzden zaten İrfan Can'ın sakatlığı var. Cenk de zaten çalışkan, çalışır yani.
Evet. Evet, şimdi ligde Fenerbahçe'yi hangi maçlar bekliyor? Hemen söylüyorum sana. Karagümrük ağırlayacak Fenerbahçe. Sonrasında Gaziantep deplasmanı.
Fenerbahçe Karagümrük'ü yener.
<laughs> Yazdın oraya üç puan.
üç puan yazdım.
Sonrasında Gaziantep deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı.
Gaziantep çok zor deplasman. Zor deplasman.
Zor deplasman.
Ha bak burası, orada dur bak mesela.
Sonrasında Kayserispor.
Karagümrük maçıyla bir Fenerbahçe tekrar bu iştahlı, coşkulu, o ruhla beraber bir havaya girecektir. Ben öyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ama Tedesco ve ekibini bu Gaziantep ve Beşiktaş maçları kaderini belirleyecektir.
Biraz Beşiktaş maçın sonu gibi böyle belirlenecek her şey gibi.
Çünkü çünkü Gaziantep BurakYılmaz Hoca'nın geldikten sonra bir çıkışa geçen ve geçen sene geçen sene Samsun havası veren, yani Samsunspor'un deplasman var ya işte iyi takımlarından bir tanesi.
Yenilmedi hiç. Hı hı. Hı hı.
Bu sene de Gaziantep öyle.
Evet.
Şu an o pozisyona geldi. Sen Gaziantep'te zor da olsa kazanırsan sen Beşiktaş'ta kazanırsın.
Hı hı.
Ama Gaziantep'te bir puan kaybı sana Beşiktaş maçında da puan kaybedebilir. Yani bu iki maç Fenerbahçe'nin bu sezonki kaderini belirleyecektir Çiğdem.
İşte bazı kırılma anları oluyor ya ligde, bu Fenerbahçe'nin de o olacak.
Evet, bu tam burası. Fenerbahçe'nin burası. altı puan fark var. Benim bildiğim kadarıyla Galatasaray'da o kadar zorlu maç yapmıyor. O, yani Fener, ona bakabiliyoruz mu?
Bir de deplasmanı da böyle yok. Tabii tabii hemen bakayım Galatasaray.
Mesela Fenerbahçe Gaziantep deplasmanındayken ve Beşiktaş deplasmanındayken Galatasaray kimlerle oynuyor?
Hemen söylüyorum sana.
Çünkü rakibi o. Yakalayacağı takım o.
Evet.
altı puan.
Ciddi bir rakam yani.
Şimdi Galatasaray'ın fikstürüne de bakalım hemen. Galatasaray'da e, önce Başakşehir'le oynuyor.
Zor deplasman.
Zor deplasman. Nuri Şahin'i bir Başakşehir. Biraz kapalı kutu şu anda, ne yapacağı da çok belli değil.
Evet.
Sonra Göztepe'yi ağırlayacak kendi evinde. Zor. Yine Göztepe.
Yener.
Yener. Göztepe deplasman olsa biraz daha tabii zorlu diyebilirdik.
Aynen orası olsa neyse.
Evet. Sonrasında da Trabzonspor maçı var.
O nerede?
bir Kasım'da Trabzon'u ağırlayacak kendi evinde Galatasaray.
İki maç üst üste.
Hı hı.
Fenerbahçe deplasmanda oynarken Galatasaray içeride mi oynuyor ikisi de?
Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Ee, Başakşehir deplasman ama deplasman sayılmıyor zaten. Galatasaray hem Göztepe'yi hem Trabzonspor'u evinde ağırlayacak.
Tamam işte fikstür avantajı Galatasaray'da.
Aynen, fikstür avantajı.
Fenerbahçe iki maçı deplasmandayken Galatasaray iki maç evinde oynuyor.
Evet, evet.
Bak işte çok da güzel bir soru sordun. Ligin kaderi erken de olsa bu maçlardan sonra biraz şekil alır diye düşünüyorum.
Evet. Tabii bu sırada bir de e, aralarda Avrupa karşılaşmaları da var biliyorsun.
Tabii ki işte o Avrupa maçı onlar da etkili olacak tabii ki.
E, onlar da çok etkili olacak.
Ama Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki maçları biraz daha sert geçeceği için Galatasaray'ın puan kaybettiği haftalarda, yani mesela atıyorum Şampiyonlar Ligi dönüşü puan kaybetti mesela Beşiktaş'a, yenemedi.
Evet. Hı hı.
Fenerbahçe'de yenemediği haftalarda kazanması gerekiyor. Yani gidip de Samsun'da beraber kalmayacaksın.
Evet. Artık zaten Fenerbahçe'nin puan kaybetme lüksü yok ligde de.
Ama işte çok da kırılma anı dediğimiz haftalara girdik yani.
Evet.
Çünkü çok iki maç, yani ne güzel söyledin. İki maç deplasman, iki maç içeride.
İki mi? Evet.
Çok enteresan bir fikstür. İnşallah Fenerbahçe'miz iyi skorlarla, güzel skorla, güzel oyunla yakalamaya çalışacaktır.
Evet. Biz
Onun yani bir taraftar olarak beklentimiz o. Yoksa şu iki maçtaki Çiğdem, çok ciddi söylüyorum. O zaman da konuşuruz. Bu iki maçtaki yaşanılan olağan bir puan kaybı bu sene de şampiyonluğun dışına atar.
Evet, bazı şeylerin hani ipin ucu kaçabilir ama e, Fenerbahçe'nin artık puan kaybetmemesi lazım.
Evet.
Biz şunu da hatırlatalım. Yine her Fenerbahçe e, lig maç sonunda, Avrupa karşılaşmaları sonunda biz yine sevgili Semih Şentürk'le burada olacağız diyelim. Jilet'in sunduğu Semih Şentürk'le Fenerbahçe gündem özeli bu haftalık noktalıyoruz. Tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Kenan Yıldız'ın tercihi yeni Gillette Mach üç Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle Gillette, erkek için en iyisi.
Saçında bir değişiklik mi var senin? Yoksa başka berbere mi gittin?
Aşk olsun. Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada. yüzde yüze varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
Yeni Gillette Mach üç Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.